Merhaba arkadaşlar. Rus Dili ve Edebiyatı bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle ele aldık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Rus Dili ve Edebiyatı bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve YDT sınavları. Bölümün puan türü dil, baraj puanı ise 180. TYT'nin dil puanınızın oluşmasında %40, AYT'nin ise %60, pardon YDT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Bu testlerden ne kadar çözerseniz sizin için bu kadar iyi. YDT'de ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça ve Arapça testleri var. Bu testlerden istediğiniz birini seçiyorsunuz. YDT sınavında o testten sorumlu oluyorsunuz. O testin sorularını çözüyorsunuz. Şayet sözel, sayısal, eşit ağırlık bölümlerini tercih etmek isterseniz YDT dışında AYT'ye de başvurmak zorundasınız arkadaşlar. Rus Dili ve Edebiyatı mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler basın yayın kuruluşları, büyükelçilikler, çeviri ve tercümanlık hizmetleri veren firmalar, dış ticaret firmaları, Dışişleri Bakanlığı, gümrükler, hukuk büroları, Kültür ve Turizm Bakanlığı, MİT, okullar, TRT, turizm sektörü, Türk Hava Yolları, Türk Silahlı Kuvvetleri ve dil kurslarında görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar? Görevleri nelerdir? Ona bakalım. Rus dili ve edebiyatı üzerine çalışmalar gerçekleştirerek Rus kültürünün öğrenilmesi adına gerekli araştırmaları ve eserlerin çevirilerini gerçekleştirerek kitlelerin bu eserlerden faydalanmasını sağlamaktır diyebiliriz. Arkadaşlar, bölümün KPSS ataması yok ne yazık ki. Yalnız açıktan alımlarla personel alan bazı kurum veya kuruluşlar olabilir. Onların da personel alım ilanlarını özel olarak takip etmeniz lazım. Şayet bu bölümden mezun olup bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde ise çalıştığınız alana göre farklı maaşlar alabiliyorsunuz. Net bir şeyler söylemek mümkün değil. Arkadaşlar, bölümle ilgili güncellemeler videonun açıklama bölümünde yer alacaktır. Şayet şüphelendiğiniz bir bilgi varsa lütfen açıklama bölümünü inceleyin. Ayrıca bölümü ayrıntılı olarak tanımak için Google'a Rus Dili ve Edebiyatı bölümü elizan.net yazarak hazırladığımız ayrıntılı tanıtım yazısını web sitemizde inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.